Merhabalar arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Özellikle Başak Burcu, Güneş, Ay ve yükselen Başak Burcu arkadaşlarıma merhabalar diliyorum. En son bu kartlarımız kalmıştı. Bunları da bir iyice bir karıştıralım. Akabinde önünüzde bir daha karıştıracağım. Evet, Başak Burcu arkadaşlarımızın Mayıs iki bin yirmi iki ana gündem konusu ve akabinde gelişebilecek olaylarla ilgili kartlarınızı seçmek üzere video başındayım arkadaşlar. Bakalım. Biraz önce bir takım kartlar düştü ama bakalım ha, onlar düş- çıkacak mı tekrar geriye? Şifalanma zamanı düşmüştü sanırım Numerolojiden. Akabinde işte gururunuz engel olmasın gibi bir kart düşmüştü. Ops, ops, bu ne böyle? Ee, kılıç onlusu vardı. Karıştırırken e, biliyorsunuz diğer videodan çıktıktan sonra e, oh düştü. Hadi bakalım. Karıştırıyordum ama onlar gözlerime çok çarptı arkadaşlar. Kılıç onlusu, para dört, pardon, kupa dörtlüsü. Sonra bir kart daha vardı. Ne vardı? Değnek onlusu. Enteresan. Bakalım. Sizin belki bilmeniz gereken bir şeyler olabilir bu durumla alakalı. Kendinize yük edindiğiniz, canınızı sıkan mevzular varsa eğer. Bazı Başak arkadaşlar için diyorum. Şu kartlardan, aa, oradan bir şey görmedim. Bakalım. Şu ikisi gelecek. Allah Allah. Bak biraz önce Aslan Burcu'na da üç tane geldiydi. Başak Burcu'na da üç tane geldi. Hayırdır? Yavaştan kartları açık arttırma gibi çoğaltıyoruz arkadaşlar. Hayır olsun bakalım. Bakalım ana gündem konunuz ve akabinde gelişebilecek olaylarla ilgili Rumi kartlarımız ve melek kartlarımız size neler diyecek? Şunlar şöyle. Nasihatları bize ne olacak bakalım. Hmm, size de üç kart seçelim. Hadi bakalım. Şu bir. Ops. Şurada bir şey hissettim bir an. Bir dakika, neresi?
Şu iki kart yoğun ama ikisi de mi acaba? Bilemedim arkadaşlar. Bir dakika. Şu. Şu var. Evet. Şunda bir şey var mı? Bunda da var. Evet. Üç. Şöyle yapalım. Ee, akabinde evet, burada kartlarımız. Oh. <laughs> Neyse hadi alalım seni. Dur. Şöyle dur bakalım. Seni ek bilgi olarak alalım. Sen de gel istedim. Niye bilmiyorum ama. Başak Burcu arkadaşların daha çok şey mi duymaya ihtiyacı var? Allah Allah. Niye bu kadar çok geliyor? Şurada da bir kart var. Evet. Şuraya, şurada da var gibi geldi de. Evet. Burada da var. Şu. Bir dakika. Allah Allah. Niye bu kadar çok? Hani niyetleniyorum arkadaşlar. üç tane dört tane kart seçeceğim diye ama şu da var. Neyse o. Evet. Rumi'mizi de alalım. Yeniden Başak Burcu için karıştıralım bakalım. Nedir böyle çok duymak istediğiniz mevzu? Hı? Rumi'leri de heh, bir tane düştü. Ya bir ya iki daha istiyorum. Hatta iki istiyorum arkadaşlar da bakalım. Şunu ek olarak alacağım. Bilmiyorum ama e, kapalı olarak istiyorum. İki kart daha. Bu arada kayıt ediyoruz değil mi? Evet ediyoruz.
Rumileri ben bilen arkadaşlar bilir arkadaşlar. Özellikle düşürmeyi çok seviyorum. Yani sistem tarafın o şu zıpladı. Yani bu kart seçimlerini çok uzun dinarların altılısı. Bunu da ek bilgi olarak alacağım. Bir kart daha istiyorum derken oh. Şunlar şöyle düştü. Diyorum ya çok kart, hani çok şey duyma gibi bir durumu var. Bu Başak Burcu arkadaşların. Bakalım hayır olsun. Ops. Denge. Şimdi diğer arkadaşlar diyecek ki Başak Burcu'na niye bu kadar iltimas geçtin Nurcan? Vallahi bilmiyorum. Gerçi Zodyan en incik cincik her detayı bileceğim diye, her köşeyi <laughs> temizleyeceğim diye ablam gibi. Ablam da Başak Burcu arkadaşlar. Allah'ım. Adalet. Şunu da şöyle alacağım. Şunu şöyle çekeceğim. Şunu şöyle alacağım. Bir dakika. Bir daha bir karıştırmam lazım. Ah. Ateş üçlüsü. Bir de şunu alacağım. Açıyordum neredeyse. Yani en ince, en derinine, en ince detayına kadar her şeyin ne derler ona vakıf olacak. Hiçbir suretle olayı şansa bırakmayacak. <laughs> Fatma Hanımcığım, hadi bakalım. Şimdi diyecek benim arkamdan dedikodumu mu ediyorsun abam sen bana. Şöyle bir dakika. Şöyle yapacağız. Şöyle, şöyle, şöyle diyelim. Akabinde şöyle yapacağız. Aynen. Şimdi. Büyük ihtimalle bakalım nelermiş. Hayallerinizin uygulanabilir bir plana ihtiyacı var. Dolunay Boğa'da. Büyük bir değişim bekleyin. Cesur olun ve ilk adımı atın. Ne demiş Kupa Şövalyesi? Akabinde Budala ve akabinde Kılıç İkilisi. Arkadaşlar, hayatınızla ilgili ikilemde kaldığınız, adım atmakta zorlandığınız bir mevzuyla alakalı yeni bir başlangıç yapıp yapmamakla ilgili büyük bir değişimle birlikte Bir adım atma. Bu kupa şövalyesi. Gönlünüzdeki, aklınızdaki nasibinizle alakalı. Nasip dediğimiz şey bu bir kişi de olabilir arkadaşlar. Bu bir iş de olabilir. Bu bir para da olabilir. Bununla alakalı plan program dahilinde olduğunuz alt alt alttan alttan bir plan program dahilinde hareket ettiğiniz, çünkü altta bunlar çıktı. Ama şu an için şuydu, şöyleydi pardon. Şu an için sanki içimden bir ses bu ikilem, ikilemde kaldığınız noktayla ilgili sanki bu adımı, bu cesur adımı atmaktan imtina ettiğiniz bir süreçle yaşadığınızı söyleyebilirim Mayıs ayı gündeminizde. Mevzunuz eğer bir kişiye bir teklif götürmekse, onunla barışmaksa, ona bir iş teklifinde bulunmak da olabilir bir kişiye. Acaba bu işi seçsem mi, bu işte devam etsem mi, etmesem mi? İşte bu karşımdaki kadına veya karşımdaki adama bu teklifte bulunsam mı, bulunmasam mı diye tereddüt ettiğiniz konularla ilgili alttan alttan bir plan, program dahilinde hareket etmeye çalıştığınız ama akabinde daha o ilk cesur adımı atmak için içinizdeki o huzursuzluğu dinginleştirmeye çalıştığınız, kimilerinizin için, kimileriniz içinse etrafınızdaki kargalarla başa çıkmaya çalıştığınız, önünüzü göremediğiniz bir sürecin içerisinde olabilirsiniz Mayıs ayı gündeminde. Ve aynı zamanda destek olarak dediğim, bununla ilgili dediğim gibi alttan alttan bir vizyon belirleme durumundasınız arkadaşlar. Geri çekilmiş, sanki şey gibi düşünün. Ee, ormancı e, bıçağını işte baltasını bileyen ormancı gibi. Değnek ikilisi ve kılıç dörtlüsü bana bunu hissettirdi arkadaşlar. Hatta geçenlerde bir şiir yazmıştım bununla alakalı. Herkes size hiçbir şey yap, hikayeyi anlatayım. Hikayede şöyledir. Bir tane genç e, ormancı vardır. Bir tane de e, işte yaşı haylice geçmiş, akabinde deneyimli yaşlı bir ormancı vardır. Her gün sabah aynı saatte birlikte hemen hemen yola çıkarlar köyün birinde. Akşam oldu, du-, genç ormancı işte gençliğine, çevikliğine ve akabinde e, nasıl diyeyim size, İşte gücüne, kuvvetine, yaşının verdiği gücüne, kuvvetine güvenir ve hiç ara vermeden, mola vermeden sürekli ağaç keser. Yani o vakti, kesilme vakti gelmiş, ağaçları kesip odun haline getirip satacaktır bu ormancılar. İşi budur. Ama hiç mola vermez. Ne doğru dürüst yemek molası verir, ne dinlenme molası verir. Hiçbir mola vermez arkadaş genç ormancı. Bir yandan da göz, bir gözü e, şeydedir. Kendini sürekli o tecrübeli, e, tabiri caizse yaşlı ormancıyla kıyas eder. Ama günün sonunda bir bakar ki her seferinde yaşlı ormancı yeri gelip yemek yer, yeri gelip dinlenir. Yeri gelip de böyle dinle, işte gölgenin altında, başka bir ağacın gölgesinin altında dinlenir ee, ve vakit geçirir. Ondan daha az çalıştığına inanır. Genç ormancı yaşlı ormancının, ama günün sonunda baktıklarında her seferinde yaşlı ormancı ondan daha fazla ağaç kesmiştir. Yaşlı ağaç yani. Bir gün artık bu bir olur, iki gün olur, üç gün olur, bu şekilde ilerledikten sonra bir gün dayanamaz, der ki ormancının yanına gider. Yaşlı ormancının yanına gider. Ve der ki böyle ha, e, ne derler onu, birazcık da böyle hasetli, kızgın bir biçimde, sen nasıl olur da ben işte bu kadar yemek yemiyorum, su içmiyorum, dinlenmiyorum, sürekli işte e, ormanda dolaşıyorum, akabinde ağaç kesiyorum dinlenmeden, senden daha güçlü, kuvvetliyim, daha hızlıyım. Ama sen benden nasıl daha fazla ağaç kesersin? Benim aklım, hayalim bir türlü algılamıyor bunu. Hesap yapıyorum, kitap yapıyorum. Olmuyor bir türlü. Bu işin sırrı nedir diye sorar. Yaşlı ormancı da der ki, gel evlat yanıma dinlen bakalım der. Ben şimdi ne yapıyorum? E, oturuyorsun. Elime bak ne yapıyorum. Bakar ki böyle baltasını bir taşla bilemektedir o esnada yaşlı ormancı. Sen sürekli çalışırken, sözde çalışırken şuna dikkat etmiyorsun evlat der. Baltanı bilemiyorsun. Ben dinlenirken bile çalışıyorum aslında. Ben baltamı biliyorum. Sen on, senin on e, balta darbesinde keseceğin ağacı ben üç, keskin bir baltayla üç ya da dört darbede, balta darbesiyle kesebiliyorum. İşte sen o yüzden ne kadar çok çalışsan da Baltanı bilemediğin için, baltanın bıçağını bilemediğin için benden daha az ağaç kesiyorsun der. Sanırım Başak Burcu arkadaşlarında şu an pozisyonu bu durumda. Kıssadan hisse arkadaşlar. Herkes sizi şu an için hiçbir şey yapmıyor, bir eylemde bulunmuyor. Ne yaptığı, ne ettiği belirsiz, yan geldi yatıyor gibi kılıç dörtlüsündeki gibi bir pozisyonda hissetse de anladığım kadarıyla alt tabanda planınızı, programınızı yaptığınız, altyapısını hazırladığınız bir durum söz konusu ve vizyonunuzu belirler bir vaziyettesiniz bu konuyla ilgili. Bakalım. Akab ooo <laughs> değnek ikilisine değnek üçlüsü. Bakın. Bakın neler olacak. Amanın. Hmm. Enteresan. Arkadaşlar, burada işte bu vizyonunuzu belirlediğiniz süreçten sonra kısa bir vadede iki veya üç haftalık bir süreçte olması olası kendinizi ile alakalı. Burada biraz e, şey hissettim arkadaşlar. Bakın, para şövalyesi, para üçlüsü, aziz kartı. E, büyük ihtimalle şu imparatorla aziz kartını aynı enerjide hissettim. Sanki eğer bu bir iş mevzusuysa arkadaşlar, ilk önce buradan yorumlayacağım. Birileriyle ortak iş yaptığınız, böyle e, bir büyüğünüz gibi, bir baba gibi gördüğünüz bir figürle alakalı e, kendisine bir teklifle, yeni projelerle, para üçlüsü yeni atılımlardan bahseder arkadaşlar. Kendini ispattan bahseder. Bir e, yeni bir teklifle, yeni bir ortaklıkla, belki yeni bir vizyonla bir e, hareket etme olasılığınız, ona yeni bir teklif götürmek ki bunun altyapısını hazırlıyorsunuz demiştim. Durumunuz söz konusu olabilir. Ama bu durumla alakalı anladığım kadarıyla sizin sinirlerinizi zıplatacak, belki işte bu baba gibi gördüğünüz, bir büyüğünüz gibi gördüğünüz kişi İmparator Koç burcuyla alakalıdır, inattır arkadaşlar. Birazcık diktatör enerjilerdedir. Hani ben dedim, hani bu işin e, ehli benim, buranın e, işte patronu benim, buranın imparatoru benim dercesine e, bir söylemle karşı karşıya gelmeniz olası. İşte bunun neticesinde sizin oldukça e, öfkeli ve akabinde e, sinirli bir e, yapıya bürünmeniz olası gibi gözüküyor bu süreç içerisinde. Ama iki üç hafta, ama dediğim gibi üç e, aylık bir süre zarfında. Bu durumla alakalı anladığım kadarıyla değnek sekizlisiyle birlikte sanki zaten üç, dediğim gibi ya üç hafta ya üç aylık bir mevzu, sekizinci ayda hayatınızda vermeniz gereken, işte dedim ya, bu yeni bir vizyon belirleme ile alakalı. Kendi hayatınızda yeni bir takım olasılıkların zuhur etmesi, ortaya çıkması, belki kendinizdeki bambaşka bir, nasıl diyeyim, yeteneğin bambaşka bir unsurla, bambaşka bir potansiyelle açığa çıkmasına vesile olacak durumlarla karşı karşıya gelmeniz olası gibi duruyor arkadaşlar. Burada gördüğüm Rumi kartı bunu, bu dediklerimi destekler vaziyette. İlk şu düşen kartlar. Araba kartı yeni bir yola, yeni bir yöne doğru yol almanız kaçınılmaz gibi. Ve diyor ki kendi benliğinden Allah'ın benliğine doğru yolculuk dinarların altılısı yakut Rabbimizin sadakasıdır. Eğer burada senin hak ettiğin değer, ki dinarların altılısı aynı zamanda belki dediğim gibi yeni bir iş, yeni bir proje, belki yeni bir ortaklık, bu ortaklığa binaen işte hisse paylaşımı vesaire vesaire. İşte burada şey demek, miras demek geliyor ama bu mirasla alakalı bir mevzu değil de sanki işle alakalı bir mevzuymuş gibi daha çok geldi bana. Bu durumla alakalı diyor ki sen bir yola çık. Diğer olasılıkları bir değerlendir hayatınla ilgili. Merak etme diyor, ben senin hakkını vereceğim diyor. Nasibin olan zenginliği, ah alamadım. Ben sana vereceğim. Bak aha bak bu kadar olur. Sefalet ihtişamlı hükümdarın nurudur. Burası senin hak ettiğin değeri vermiyor arkadaşım.
Para beşlisi neydi? Yoksunluktu, yoksulluktu. Bulunduğu ortamı yoksulluktan dolayı terk eden bir insan sembolizm edilmişti. Ve akabinde diyor ki zaten kılıçların altılısı, ey ruh ait olduğun diğer ötededir, geç nehrin diğer yakasına. Sen korkma. Bu sefalet içerisinde çok şey öğrendin yalnız. Diyor ya sefalet ihtişamlı hükümdarın nurudur. Sen burada çok meziyet edindin. Öğrendin. Ama artık şunun da farkına var. Ait olduğun diğer burası değil. Diğer olasılıkları değerlendirme, senin vizyonunu, senin yeteneklerini takdir edebilecek bir yöne doğru ilerlemen. Aynen buradaki araba kartı ve dinarların altısında bahsettiğim. Bununla alakalı eyleme geçme vaktidir diyor. Asaların suvarisiyle birlikte. Elif arzularını kutsar ve yerine getirir. Yalnız kupaların yedisi mevcut dünya rüyadır, uyuyan ise gerçek olmasını düşler. Gaflete düşme. Burada diyor ya, planlarının, hayallerinin uygulanabilir bir plana ihtiyacı var. Burada yapman gereken şey gaflete düşmeden eylemsel olman, asaların suvarisi. Tutkularının peşinden git. Tembel olma. Burada uyuyup durma. <laughs> Tutkularının peşinden git. Tutkularının için çabala. Burada senin gösterdiğin performansı, senin gösterdiğin emeği, senin gösterdiğin vizyonu göremeyen, inatçı, basmakalıp düşüncelerden uzaklaşıp kendine yeni vizyonlar ve yeni olasılıkların peşinde gitme zamanıdır diyor. Toprak sekizlisi. Başla, burada neydi? Bir dakika. Denge. Denge ve ılımlı olma zamanı, işbirliği, sadakat, mükemmel zamanlamayı bekle, adil ve uygun kararlar, inançlarını savun, doğru bildiğini yap. Hı, bak. Kartlara bak gel.
Eğer dengeye gelemediğin bir unsur varsa adaletin kılıcını eksik etmeyeceksin. Buradaki gibi. Adil ol, adil, uygun olmayan bir karar varsa sen doğru bildiğini yapacaksın. İnançlarını savunacak ve akabinde toprak sekizlisi. Becerikli iş ödüllendiriliyor. Çalışmaya devam et. Bir konu hakkındaki öğrenmesi gereken her şeyi öğrenme. Dedim ya, sen burada artık tecrübe edindin. Her ne kadar burada, e, başka yeni vizyonlar, yeni olasılıkları göstermiş olsan da bu basma kalıp düşüncelerin dışına çıkmayan kişilerin yanında sefalet içinde kalsan da sen yeni tecrübeler edindin. Sezgilerini dinle, sabırlı ol, harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatle değerlendir. Ki bunu yapıyorsun. Ateş üçlüsü, bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap. Su dokuzlusu, dileklerin gerçekleşiyor, endişelerin yok oluyor. Hayat sevgisi. Ateş üçlüsü neydi arkadaşlar? Burada. Bakın. Artık yola çıkma vakti arkadaşlar. Kendi meziyetlerinle alakalı, kendi diğer olasılıklarınla alakalı okula geri dönme diyor ya, belki yeniden başlamaya ihtiyacınız var. Sıfırlanmaya ihtiyacınız var. Burada budala var mıydı? Vardı, evet. Sizin sıfırlanmaya ve yeniden kendi ım, meziyetlerinizi, belki de kendi imparatorluğunuzu kurmak adına yeniden başlamaya ve bunun için yola çıkmaya ihtiyacınız var. Merak etmeyin, Yakut Rabbimizin sadakasıdır diyor. Seni nimet, seni artık sefaletle değil, bolluk bereketle dileklerin gerçekleşiyor. Bolluk berekettir su dokuzlusu aynı zamanda. Mükafatlandıracağım diyor. Hayallerinizi ve isteklerinizi, doğru bildiklerinizi savunun diyorum arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola. Başak Burcu iki bin yirmi iki Mayıs ana gündem konusu ve olası durumlar bunlardan ibaretti. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, akabinde yorum yapmayı, abone olmayı ve abone olduktan sonra arkadaşlarınızla önermeyi unutmayın diyorum ve kendinize çok iyi bakın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.